Kampanya Şubat sayısı Burcu'nun masasında mı?
Evet, Burcu'nun masasındaydı.
Çekmecesinde. Hayır yani Burcu'nun işi de bana kaldı. Aa! Bu gülü Serkan Bey Burcu'ya verdi diye biliyorum ben. Hayır bir de kurutup saklamış yani çok romantik.
Ver bakayım onu bana. Dağılmayın. Kıpırdama. Şimdi herkes beni iyi dinlesin. Bu andan itibaren şirkette ya da şirketin dışında Burcu'yla alakalı herhangi bir dedikodu yapan, kötü söz söyleyen, iftira atan birileri olursa karşılarında beni bulacak. Ve ben o arkadaşların işlerine son vereceğim. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı dedim.
Anlaşıldı Serkan Bey.
Güzel. Bu masa Burcu'nun masası. Burcu dönünceye kadar kimse bu masaya dokunmayacak. Burcu izinli. O kadar.
Ne oldu? Burcu nerede?
Burcu izinde.
Asistanını böyle savunduğunu görünce dedikodulara inanası geliyor insanın.
Senin ne düşündüğünle zerre kadar ilgilenmiyorum nedense.
Aa, kızdın mı canım?
Sen neden kendi işinle ilgilenmiyorsun Hande'cim? Nejat ve Aylin diyorum ya. Bana sorarsan geliyor gelmekte olan. Yani istersen şimdiden avcunu yalamaya başlayabilirsin.
Böyle bir şey asla olmayacak. Adımın Hande olduğu kadar eminim.
Dün seninle aynı partide değil miydik ya? Bir tek sen göremedin herhalde. Dikkat etmedin mi? Nejat'la Aylin ateş ediyorlardı birbirlerine. Gözler diyorum. Gözler benim ilgi alanımdır ve gözler yalan söylemez Hande'cim.
Keyfimi kaçıramayacaksın, boşuna uğraşma. Çok işim var zaten.
Ben de öyle düşünmüştüm.
Günaydın. Günaydın.
Hoş geldiniz.
Kolay gelsin. Günaydın.
Günaydın Nejat Bey.
Günaydın. Günaydın. Kolay gelsin. Günaydın. Günaydın.
Heh. Görmek istediğim adam da geldi sonunda.
Hayırdır, beni mi özledin?
Çok özledim. Al bakalım atarlı çocuk.
Atarlı çocuk. Ha. Dünle ilgili. İşte aradığım mizah bu.
O zaman artık biraz ciddileşelim.
Pekala. Konu ne?
Konu bir süredir beni işkillendiren ve dün itibariyle emin olduğum bir gerçek.
Açık konuşmak ister misin?
Nejat Yılmaz, bir arkadaşın olarak seni uyandırmak görevlerimden biri. Muhtemelen kendine bile itiraf edemediğin bir gerçekle yüzleşmenin zamanı geldi.
Öyle mi? Neymiş o?
Nejat, Suna'ya aşık olmuşsun.
Ben şimdi Suna'ya aşık olduğum için Tolga'yla kavga ettim, öyle mi?
Baştan söyleyeyim, Kayra yüzünden diyerek beni ikna etmeye çalışma sakın.
Benim seni ikna etmek gibi bir derdim yok ki. Çünkü Suna'yla aramda hiçbir şey yok.
Öyle mi?
Aynen.
O zaman kavgadan sonra Suna'yla içeri gidip ne yaptın? Ben olsam o gerilim ve adrenalinle kızı çekip öperdim.
Oğlum kendin yazıp kendin oynuyorsun. Bence bu konuyu kapatalım.
Bu kadar agresifleştiğine göre buna benzer bir şeyler oldu.
Bak kabak tadı verdin sahiden. İlla ispat mı istiyorsun oğlum?
Bir yalanı nasıl ispat edebilirsin abi?
Edemem öyle mi?
Pardon. Nejat?
Suna ne haber, ne yapıyorsun?
İyiyim, bir şey mi oldu?
Hiç, bir şey yok. Ee, eğer müsaitsen bu akşam seni yemeğe çıkarmak istiyorum.
Bu akşam mı?
Evet. Dünle ilgili konuşmamız gereken şeyler var sanki.
Yani bilmem, konuşmamız lazımsa.
Evet evet güzel olur. O zaman saat sekizde Tolga ile seni yemeğe bekliyorum. Mekan için konum atacağım sana.
Anlamadım, Tolga'yla beni mi?
Evet. Dünle ilgili konuşmamız gereken şeyler var dedim ya Suna.
Ha, ama Tolga gelmez herhalde.
Yo, gelirim yani. Nejat davet ediyorsa gelirim tabii.
Tolga yine ha? Tolga değil mi? Ee, Tolga'ya bir telefona versene.
Ha, gerek yok ya, duyuyor yanımda zaten.
Bak. Alo. Merhaba Nejat. İyiyim, sen? Evet. Olur, bana uyar. Oldu, görüşürüz. Evet. Akşam Nejat'ın davetlisiyiz.
Olmaz.
Nasıl olmaz? Vallahi ben gidiyorum. Sen gelmezsen gelme.
Nasıl?
Ya Suna, gidersek şu sahte sevgililik meselesini hakkıyla oynarız. Ha sen gelmezsen ben yine de senin sevgilin gibi davranırım, merak etme.
İşte bu kadar. Akşam yemekteyiz.
Gerçekten Suna ve Tolga'yla birlikte mi çıkacaksın yemeğe?
Evet. Sen de geliyorsun.
Ben mi? Ne alaka ya?
Oğlum ispat isteyen sen değil misin? Gel canlı canlı gör.
Ne oluyor? Plan mı yapılıyor? Aşk olsun. Bensiz.
Hiç öyle şey olur mu? Seni de bekliyoruz tabii ki.
Nereye gidiyoruz?
E, dünkü saçmalığı telafi etmek için Aylin'le Tolga'yı yemeğe davet ettim.
Ha. Seve seve gelirim.